Herkese merhaba, annemin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yumurta ve patates salatası. Tarif için malzemeler: marul, yumurta, patates, sivri biber, yeşil soğan, baharat, sıvı yağ. Öncelikle patatesleri ve yeşillikleri bol suda yıkayınız. Patateslerinizi yıkadıktan sonra derin bir tencereye yerleştiriniz. Ve bir bıçak yardımıyla patateslerinizi çizik ediniz. Patateslerin üzerine su ilave ederek orta ateşte pişiriniz. Kaynama aşamasında yumurtalarınızı haşlayınız ve on dakika daha patatesleri ve yumurtaları kaynatınız.
Patateslerin kıvamını ve pişmesini anlamak isterseniz çatal veya kaşığınızı içeri batırınız. Patatesleriniz kaşıkla parçalanınca ve yumuşacık kıvamına gelince ocak üzerinde alınız. Ocak üzerinde aldıktan sonra patates ve yumurtalarınızı on beş veya yirmi dakika soğutmaya bırakınız. Soğutmaya beklerken yeşilliklerinizi, marul, yeşil soğan ve sivri biberinizi ufak ufak doğrayınız. Patatesleri ve yumurtaları dilim dilim kesiniz. Hazırladığınız patates malzemelerini şimdi de servis tabağınıza yerleştiriniz.
Patates ve yumurta salatasını isteğinize göre servis edebilirsiniz. Servis tabağınıza hazırladıktan sonra iki veya üç yemek kaşığı sıvı yağ, karabiber, tuz, pul biber, kırmızı biber ve tercih ettiğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Kolay, enfes ve pratik tarifi istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyiniz. Az malzemelerle lezzetli bir tarif hazırlayabilirsiniz. Patates yumurta salatasını mutlaka dürüm ve yufka ile deneyiniz. Enfes oluyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.
Arkadaşlar bugünkü annemin mutfağında patates ve yumurta salatası tarifini izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı ve Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Annemin mutfağında yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.